Günümüzde futbol maçları çok büyük bir öneme sahip. Neredeyse tüm ülkeler bu maçları ciddiye alıyor ve destekliyorlar. Eskiden ise daha yeni yeni düzenlenen FIFA Dünya Kupası'na katılmak için ülkeler adeta birbirleriyle yarışıyorlardı. bin dokuz yüz yetmiş yılında düzenlenen FIFA Dünya Kupası'na katılmak için çoğu ülke hazırlık yapıyordu. Son on altı turuna kadar birçok maç oynanacaktı. Ancak aralarında bir maç vardı ki o maç oynandıktan sonra savaş çıkacaktı. Bir maç yüzünden savaş mı çıkar? Evet, gerçekten de futbol maçı yüzünden yaşanan bir savaş var. Bu maç bin dokuz yüz yetmiş Dünya Kupası play-off'larında karşılaşan El Salvador ve Honduras arasında gerçekleşti. El Salvador, Orta Amerika'nın en küçük yüz ölçümüne sahip olan bir ülkeydi. Ama bu ülkede kilometrekare başına yüz altmış kişi düşüyordu. Bu yüzden tüm Amerika kıtasında en fazla yoğunluğa sahip ülkeydi. El Salvador bir tarım ülkesiydi. Dolayısıyla nüfusu da genellikle köylüler ve toprak ağalarından oluşuyordu. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda El Salvador'da toprak ağaları köylülere tarım arazisi vermek için çok yüksek fiyatlar verdiklerinden nüfusun üçte ikisi toprak sahibi olamıyordu. Köylüler artık bu durumdan sıkılmışlardı. Artık toprak ağalarına çalışmaktansa toprak sahibi olup kendi işlerinde çalışmak istiyorlardı. Ancak toprak sahibi olmak El Salvador'da çok zordu. Çünkü hem toprak ağaları yüksek fiyatlar veriyordu hem de az paraya çalışıyorlardı. Ancak komşu ülke olan Honduras'ta işler böyle değildi. Honduras, El Salvador'dan hem yüz ölçümü olarak altı kat daha büyüktü hem de nüfusu yüzde elli daha azdı. İlk köylülerin Honduras'a taşınıp orada yerleşim yeri kurması ile göç akımı başlamıştı. Zamanla çok fazla insan Honduras'a göç etti ve yaklaşık üç yüz bin kadar El Salvadorlu Honduras'ta yerleşim yeri kurmuş, orada toprak sahibi olmuştu.
Salvadorlular için her şey çok güzel gitse de Honduraslı köylüler için durum pek de iç açıcı değildi. Salvadorlular Honduras'a gelip kendilerine toprak alıp orada yerleşim yeri kurmuşlardı. Bu yüzden köylüler yeni topraklar alamamış ve refah düzeyi azalmıştı. Artık Salvadorlular ile Honduraslılar arasında bir gerginlik vardı. Honduras medyası haberlerde El Salvadorlu göçmenler ülkemizi işgal ediyor gibi söylemlerde bulunarak halkı düşmanlaştırmaya çalışıyordu. El Salvador basınında ise Honduras'ta bulunan insanlarımıza baskı uygulanıyor gibi söylemler yer alıyordu. Honduras'ın kötü giden ekonomisinden Salvadorlu köylüleri sorumlu tutmuşlardı. Artan kötü ekonomiye çözüm olarak Honduras Devlet Başkanı Osvaldo López Arellano çözüm önerisi olarak Salvadorlu köylülerin topraklarını Honduraslılara dağıtmak istediğini açıklamıştı. Bu açıklama Salvadorluları oldukça tedirgin etmişti. İki ülke arasındaki bu gerginlik medyanın da desteğiyle hızla artmaya başladı. Artan bu gerginlikte bir de üstüne bin dokuz yüz yetmiş FIFA Dünya Kupası denk gelmişti. Bu Dünya Kupası'na katılmak iki ülke için de bir ilk olacaktı. Bu yüzden bu maçlar onlar için çok önemliydi. İlk grup maçı sekiz Haziran bin dokuz yüz altmış dokuzda Honduras'ta oynanacaktı. El Salvador milli takımı maçtan bir gün önce gelmiş ve maça hazırlanmışlardı. Honduraslılar ise kendi takımlarının kazanması için bütün gece Salvador milli takımının kaldığı yerde yüksek sesle gürültü çıkarmışlardı. O gece El Salvador milli takımı uyuyamadı ve sekiz Haziran'da oynanan maçı bir sıfır kaybederek Honduras'a yenildiler. beş Haziran'da rövanş maçı El Salvador'da oynanacaktı. Bu kez intikam almak isteyen El Salvadorlular Honduras milli takımına aynı şeyi uyguladı ve onlar da bütün gece uyutmadılar. El Salvador rövanş maçını üç sıfır kazanmıştı. Maçı kazanan El Salvador mutluydu. Ancak Honduras takımı büyük bir üzüntüyle ülkesine döndü. Şimdi ise sırada kimin turnuvaya katılacağını belirleyecek olan o maç vardı. yirmi yedi Haziran'da Meksika'daki tarafsız sahada El Salvador ve Honduras'ın playoff maçı oynandı. Maç iki iki devam ederken uzatmalarda El Salvador bir gol atarak Honduras takımını üç iki eledi ve turnuvaya katılmaya hak kazandı. Maç bitiminde Honduras'ta pankartlar açılmış, El Salvador bizi asla yenemez sloganları söyleniyordu. Maç biter bitmez iki ülke arasındaki gerginlik çok hızlı büyümeye başladı. Honduras'taki kavgalar, yağmalar ve baskılar artınca on dört Temmuz'da El Salvador resmen savaş ilan etti. El Salvador hava ve kara harekatını başlatmış, Honduras'a saldırıyordu.
Bu saldırılar sonucunda resmi kayıtlara göre iki bin yüz Honduraslı sivil ve asker hayatını kaybetti. El Salvador ise yedi yüz sivil ve asker zayiatı vermişti. Bu savaş yaklaşık yüz saat yani dört gün sürmüştü. Araya Amerika Devletleri Örgütü girmese bu savaş daha da uzayabilirdi. Ancak savaş son buldu ve ateşkes sağlandı. Savaşın sonunda Honduras'ta kalan El Salvadorlu köylülerin bir kısmı evlerine dönmek zorunda kaldı. Ama eve dönen El Salvadorlular evde pek hoş karşılanmadılar. Neticesinde bundan on yıl sonra on bir yıl sürecek bir iç savaşın içine sürüklendiler. Honduras ise ülkesindeki Salvadorluları sınır dışı ettiği için yüklü miktarda tazminat ödemek zorunda kaldı. Yani savaşın kazananı yoktu. Özetle aralarında gerginlik bulunan iki ülke arasında bir maç oynanması bir savaşın çıkmasına neden oldu. Tarihte Football War olarak geçen bu savaşın kazananı olmasa da bütün dünya artık futbola bu kadar önem vermenin ne kadar tehlikeli olduğunu görmüştü.